Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir videoda beraberiz.
Ben de Kenan, evet.
Her videoda daha garipleşiyor söyleyişim de.
Canavarlaşıyor.
Yine TEKEL Wars serimizden
Verse. Yok, ben girerim, ben girerim. Sen kontroller ezik abi bu.
Gondola oynayalım ya. Şu harita çok güzel abi.
Gondola o muydu ki?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Oba!
Bak senden bir şey istiyorum.
Aa, gelişmiş bu.
Bir dokunma, binaya tırmanalım. En yükseğe çıkan kazanır, tamam mı?
Aa, ben tırmanmayı çözemedim. Bir dakika, ipten mi tırmanıyor bu?
Yok, binaya da atlayabiliyorsun.
Ben atlayamadım, dur. Dur. Bir dakika.
Lan. Evet, baya heyecanlı oldu bu.
Evet, hayır.
Lan.
Gittikçe düşüyorum oğlum ben.
Aha, çıkıyorum. Az kaldı benim. Neredeyse bina... Kafam sıkıştı. Hah! Dur. Ay, kafayı çarpa çarpa.
Oo, ben kazandım. Ben kazandım. Ben daha yukarıdayım.
Tamam.
Tamam abi, adam gibi dövüşelim ya. Bu harita zevki o ya.
Ya ol.
Ben tırmanmayı çözemedim çünkü kontrolü.
Tırmanmayı öğrenelim, ona göre yaparız sonra. Oh, fake. O kapıyı kırdım. You dead. You dead son.
Tilki gücü abi. Hayır. Hayır.
Oh! Abi. Ya hep böyle oluyor ya. Sen ölümden geri dönüyorsun.
Hayır.
Abi. Ne yapıyorsun? Bırak yine.
<laughs> Yeah, tekmeleyerek yumrukla böyle dışarıda çıkarım.
<laughs> Abi. Abi buradan böyle. Peki. Öyle olsun.
Çok güzel oyun ya.
Sen göreceksin bunu.
Bence bunu alfadayken alın arkadaşlar bu. Yani çok oyun reklamı gibi oldu ama zevkli yani. Hayır Emre. Emre, oyun reklamı yapıyorduk. Hayır.
Elveda.
Oha.
Geliyorum.
<laughs>
Geliyorum sana. Geliyorum sana.
Hayır.
Tutun.
Hayır.
Evet.
Tutunamadı, baygınlık geçirdi adam.
Bir dakika.
Ya.
Olacak mı bu?
Olacak herhalde, ben düştüm.
Abi. 100 yılın hareketiydi şimdi. Hakkımı ver. Abi arkam dönük.
Ah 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 ah. Böyle de dayak yersin sonra.
<laughs> Fesim var benim. Lan.
Oh, çok yavaş yavaş düştüm.
Kafayı çarpa çarpa gittim abi ya.
Şunu böyle çekebilsek falan güzel olurdu ya.
Onu eklesinler ya valla.
Değil mi? Yükseltsek mesela, bu taraf daha yüksek. Öyle. Evet, kapşonlu tilki. Bu hayır hayır hayır.
<laughs> Ama ya cam bitmiş.
Aa, I win.
Bir dakika bir dakika. O zaman şeyi oynayalım, başka harita.
Aa, bir dakika. Gitmedi mi can?
Aa. Çevirme vakti.
Tamam, ne çevirme vaktisi. Ah. Al sana.
Lan. Geçen videoda piliç çevirme esprisini kaçırdığımıza inanmıyorum.
Nasıl ya?
Mudurnu piliç. Ben böyle kötü esprileri bulmam lazım hep.
Ben espri yeni anlamadım biliyor musun?
Boşver.
Mudurnu piliç piliç çevirme nereye bağladın ki onu anlamadım.
Bir yere bağlamadım işte abi. Esprinin kötü o...
Ha, o yer.
Aha, Trax.
Tamam, oynayalım. Yeni harita yoksa başka.
Ya bakıyoruz işte.
Oo. Gelişmiş tırmanma sistemiyle.
Ha ben böyle...
<laughs>
Oha, ne yaptın? Abi!
Bir saniyede knockout.
Abi bırak bir ellerimi bir klavyeye koyaydım.
Come on. Gel gel. Hadi gel bak. Ay!
Gelme abi.
Hayır. Ya var ya bu kadar.
<laughs> Yatarak kazandığım oyun.
Oyunun logosu da çok ilginç ya şu şey.
Evet, o yapanın logosu değil mi?
Yapanın logosu mu?
Hop.
Hayır. Bir dakika.
Sadece hayatta kalarak kazanıyorum abi.
Bir dakika. Zaten bu haritanın... Ya ben çıkamayacağım ya. Zaten çözemedim bunu.
Yani çıkamazsın oradan abi. Yani normalde çıkılır.
Çıktım çıkarım.
Gelmiş özelliği de.
İşte biz...
Evet. Havada buluşalım.
Ah, bak ah, havada. <laughs> Süper değil mi ama yere vururken? Yani yere vururken şöyle adam.
Abi. Ah, ah tutunuyorum. Ya.
Adam yere vururken süper havalı değil mi Emre?
Böyle.
<laughs> Bak geri geri yapayım onu, bak bak dur bekle.
Dınınının, dırın, dırın, dırınının.
<laughs> Adam. Dur bakayım. Aha.
Voo!
Hayır hayır hayır. Emre ikimiz için de kötü, ikimizin de sonu olur bu.
Hayır olmaz. Oldu.
Hayır.
Abi haklıymışsın.
Hayır. Abi. Ya var ya.
İkimizin de sonu.
2-2. Heyecanlı bir maç. Geldim.
Ah ya abi.
<laughs> Çok malca bir bölümdü.
Sayılmaz ki. Abi bir de kamyonun altında kaldım ya. Sen gel buraya.
Gel bro gel gel gel. Adamsa gel.
Oh no. No no no.
Ha, çok kayıyor karakterler ya.
<laughs> Abi olduğun yerde zıplıyorsun falan.
Cidden karakterler sarhoş gibi böyle kayıyor yürürken.
Abi biraz da zorluk orada ya.
Ha. Ha! Hayır hayır.
Tırmanma sistemini çözen Emre.
Nasıl yapıyorsun abi?
İşte bu. Hayır.
<laughs> Kendi de gitti. Bir dakika, sen mi kazandın sayılıyor?
Ne alaka?
Oo ben kazandım.
Ne alaka?
Ben kazandım. Yuhuu!
Saymıyorum ya.
Ya ne saymıyorsun? At at, bir tane daha aratalım.
Haksızlık.
Aratalım yaz.
Aratalım.
Oyun aratıyor. Dota'da oyun aratıyoruz.
Sen bittin. Dur. Incinerator Wheel, Subway,
Incinerator güzeldi ya.
Ring. Subway abi. Subway değişmiş.
Öyle mi? Ne olmuş abi?
Merdiven yok.
Oo artık düşen düşüyor yani kısacası.
İşte tırmanma geldi ya.
Ya ben tırmanmayı çözemedim ki ama abi. Ya oraya niye çıkıyorsun ki?
<laughs> Bunu neden yapıyorsun ki?
Geleceksin sonuçta. <laughs> Yani.
<laughs> Bunu neden yapıyorsun Emre?
Oha oraya mı çıkılıyor artık?
Oha! Hardcore.
Gel orada kapışacağız. Abi orada yürümeyi nasıl becerdin? <laughs> Evet maymun gibi abuk sabuk yerlere tırmanmasa abi.
<laughs>
Dur bakayım.
Parkur yapıyorum abi.
Nasıl yapıyoruz? Bak bunun zıplama.
Abi galiba burada engelli abi. Çıkmıyor adam baksana.
Yani haritanın tavana kafana çarpıyorsun. Bir dakika bak.
Aha. Oha. Abi parkur yapıyorum resmen.
Bak ben haritada tırmanmayı çözmeye çalışıyorum. Evet yapamıyorum ama.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ah, ah, ah!
Abi nasıl tırmanıyorsun?
Tutundum. Gel bak öğreteyim sana.
Bak böyle çıktım.
Aha çıktın işte abi, tamam.
Bunu bıraktım. Şimdi ne yapacağım? Bak şu an zıplamayı basılı ve tutma.
Öbür kolunla tut. Evet. Şimdi öbür kolunu bırak.
Tutma alçak.
Zıplamaya basılı tut hani.
Olmuyor. Oluyor oluyor, yükseldim sonuçta.
Oluyor oluyor.
Bunu bıraktım.
Tren de yani.
Zor bir iş yani. Ne gerek var? Oha!
Of.
Ama alamazsın ki beni abi. Tilkiyi nasıl taşıyacaksın? Hayır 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 hayır. Of of of.
Lan düş oraya.
Gel.
Çocuk düş.
Abi adamı havaya vuruyoruz şu an yani.
<laughs> Çocuk. Sen abi ne yaptın ya? Çelme takıyor.
Hack.
Hakem bey. Kırmızı. Kırmızı.
<laughs>
Hakem bey. Hakem bey.
Atamadım.
Bırak beni. Beni bırak. Çocuk. Neyse trenler geçti zaten. Ayağa kalkabilir miyim?
Tırmanı bir.
Abi kafayı tavana sakın. <laughs>
Abi atamıyorum. Heh.
Abi her seferinde. Sen öldün.
Yeah. Hadi bakalım şu tırmanmanı bekleyeceğim. Zevkle izleyeceğim senin ölümünü abi bak. İzliyorum. <laughs> Trene kafa. Aa burada oda açılmış. Çıkabileceğini falan mı zannediyorsun? Beni en kötü en iyi ihtimalle beni çekersin.
Evet.
Oha Spider-Man hayır. Yapma.
Hayır.
Oha ölmüyor musun duvara yapışınca?
I am pro. Sen bittin Kenan. Sen bittin çocuk.
<laughs> E nasıl öldüreceğiz biz burada birbirimizi?
Sen bittin. Abi ben seni öldürüyorum. Sen beni öldürmüyorsun. Çünkü ben seni üst kata bekliyoruz Kenan.
Abi adam. Abi ben tırmanamıyorum ki bak. Dur bastım.
Lütfen çıkabilir miyim? Duvar bey. Tren geçsin de riske atmayacağım. Bırak beni, ayaktan çekeceksin diye. Ha. Abi geçse üstüne. Neyse şu geçsin de bir.
Abi bir dakika buradan oraya çıkılmıyor yalnız.
Abi asansör kapandı, sen asansörle gelecektin.
Şu oyunu çözmeye çalışıyoruz ya bir yandan. Yok abi gel ya. Gel işte kapışak düşeceksin oradan.
Ya asansöre bineceğim.
Ya ne asansöre binecek? Geliyorum ben oraya. Merdivenden çıkarım ben.
Abi ölmek istemiyorum ben.
Adamlar boşu boşuna merdiven yapmamış oraya. Kullanalım diye. Geliyorum geliyorum geliyorum. Heh. Oh süper hızlı geldim. Gel gel gel. Atarsın kendini öyle aşağı.
<laughs> Hadi bakalım gelsene.
<laughs> Emre saçı sapıttı.
Ya tren geçti de rahatladım. Gel gel. Gel Spider-Man'im ben oğlum. Osmanlı Spider'ı bu. Gel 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 sen gel.
Bum bum.
Sen gel. Oha. Oha hack.
Uf, uf, puf.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ayıp değil mi? Boksta bile faul o. Yine çıkarım ki.
Artık öyle yani.
Çıkarım ki. Çıkarım ben.
Hayır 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 hayır. Ya <laughs> yapma şunu, geliyorum.
Hayır. Hayır bırak
Aşağı in. Bir dakika ne oluyor lan?
beni. Öleceksin Kenan.
Hayır, öldüm.
Öldün. Beni yenemezsin bu haritada, ölünmezim. Ölünmez.
Ölünmez aynen.
Abi.
Oha aynı anda nakavt olduk, çok hoş. Aha hayır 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 hayır. Emre vuramadın ya.
Abi niye vuramadım orada?
Ah!
<laughs>
Hop. Of. Evet. Hayır.
Hayır.
Aa! Abi hayır. <laughs> Aynen.
Hayır, ikimiz beraber öldük değil mi? Abi ben duvara tutacaktım da seni tuttum yanlışlıkla.
Abi nereye tutacaksın duvarı orada?
Orada tutulsak tutmaz mı aynı? Sen duvara tutup kurtulmuştun önceden.
Hop, fake, hop.
Duvara yumrukluyorum ya.
Adam sinirinden.
Ah yere yatırırlar böyle adam.
Hayır ben yaptım onu.
Abi aynı anda bak. Aha.
Ama sen kalp sağlığın yüksek abi senin, onunla alakalı. Ben çok geç uyanıyorum.
<laughs> Hadi. Hadi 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 hadi.
Dın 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 dın. Zamana karşı yarış.
No! You die.
Aa!
Oradan çıkmaya çalışsan. <laughs>
<laughs> Lütfen. Hayır lütfen. Abi ya.
Ben de mi öldüm?
Tabii ki öldün.
Abi ya, ama şuraya tutunmakla şuraya tutunmak niye farklı şeyler?
Abi çünkü because yani aynen.
Because it is. Hayır hayır hayır.
Abi nasıl yapıyorsun onları ya? Yalnız sen çok güzel kafaya vuruyorsun. Ben onu beceremiyorum.
You die dear. Ay, ölümünü bekliyorum yani.
Aynı hikaye Kenan ya. I am Spider-Man, you know it.
Abi ben şu tırmanmayı kontrolü de yapamıyorum ya.
Kenan niye sen de ölmeye çalışıyorsun? Niye böyle yapıyorsun Kenan? Ayıp değil mi? Seni aşağı çekemeyecek miyim ben?
Hayır bu. Hayır.
Birlikte ölemeyecek miyiz Kenan?
Hayır. Hayır, çık yukarı.
Tren geliyor. Ne oldu?
İkimiz de öldük gene. Ya.
Az önce ben nasıl kurtuldum bilmiyorum var ya.
Ya burada rakibini kendini ölmeden öldürmen çok zor gibi bir şey. Sen ilk başta güzel öldürdün beni.
Of. Oo. Oo.
Oo, comeback.
Oo. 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 Ya abi bir kere şurada hiç dövüşemedim var ya.
Bu da.
Sadece hayatta kalarak kazanıyorum. Derken öldü. Hadi. Lütfen. Di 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 din. Şöyle daha hızlı koşuyormuş.
<laughs> Ben oraya atlamayacağım bir de.
Din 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 din.
Şu tip çok iyi ya. Oha şey yapıyorum.
Din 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 din.
Yuh.
Din din din. Lütfen hayatta kalayım.
Aha! Oba! Eşitlendi durumlar.
Haksızlık! Yapamazsın bunu.
Baba bak şey yapıyorum. Bak bak. Dur bir hareket göstereyim bak bak. Yakın çekim cihazı bak. Buraya bak. Ya da dur bekle bekle.
Sana bir hareket göstereceğim.
Bir hayır bekle.
Sana bir hareket göstereceğim.
Bak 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 bekle bir dur Allah aşkına. Çok ya. İlla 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 <laughs> illa döveceğim seni yani.
Kaybedemem Kenan. Kaybedemem.
Ah.
Yapma Kenan abi. Kenan abi yapma.
Hayır.
Burada birlikte öleceğiz Kenan. Buradan çıkış yok.
<laughs>
Derken. Tırmanmayı şimdi çözeme. Lütfen çözeme. <laughs> Lütfen yapma bunu. Geliyorum senin için gelen.
Oh!
Buradan çıkış yok.
Aydınlandım. Oh, kazandım!
Ne alaka ya?
Kazandım!
Ne alaka ya?
Sen daha önce öldün demek ki. 25 saliseyle falan. Evet. Arkadaşlar Emre'yi çok güzel hakladım.
Sayılmaz ki. Sayılmaz ki.
Ya neyse.
Ha bu ne lan?
Samberoğlu işte değil mi o?
Hayır şu.
Ha o spastik.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum yani de neyse. Evet arkadaşlar, güzel bir videoda daha beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. TEKEL WARS serisini devam edeceğiz.
Bye bye.